Mesnevi Lemalar 17. Bir şeyden çok şeyleri icat edip çıkartmak ve çok şeyleri bir şeye tahvil etmek ancak her şeyi halk eden ve her şeyi yapan saniye mahsus bir sikkedir. Her şeyi yapan zata mahsustur. Çünkü bir şeyi yapabilmek her şeyi yapabilmeye şart koşulmuş. Küçük bir karıncayı yaratabilmek ve hayatını devam ettirebilmek için güneş, hava, su, toprak, dünya, güneş sistemi, güneş sistemine entegre edilmiş diğer büyük sistemlere sahip olmak gerekiyor. Samanyolu sistemi olmadan güneş sistemi olmaz. Güneş sistemi olmadan güneş olmaz. Güneş olmadan dünya olmaz. Dünya olmadan hayat olmaz. Hayat olmadan karınca olmaz. Samanyolu olmadan güneş sistemi olmaz. Güneş sistemi olmadan güneş olmaz. Güneş olmadan dünya olmaz. Dünya olmadan hayat olmaz. Hayat olmadan karınca olmaz. Demek karıncaya sahip olabilmek bütün evrene sahip olmayı gerektiriyor. Bugün bilim dünyası kainatın parçalanmaz bir bütün şeklinde çalıştığını, dev bir bütünleşik organizma şeklinde işlediğini kat'i olarak ispat ediyor. Bütüne hükmedemeyen bütünün bir parçasına da hükmedemez. Bütüne hükmetmek de ancak sonsuz bir ilim, irade ve kudretle mümkündür. İkinci nokta, mevcudat iki vecihle icat ediliyor. Biri ibda ve ihtira tabir edilen hiçten icattır. Diğeri inşa ve terkip tabir edilen mevcut olan anasır ve eşyadan toplamak suretiyle ona vücut vermektir. Eğer cilve-i ferdiyete ve sırrı ehadiyete göre olsa hadsiz derece bir suhulet, belki vücub derecesinde bir kolaylık olur. Eğer ferdiyete verilmezse hadsiz derece müşkül ve gayri ma'kul, belki imtina derecesinde bir suubet olacak. Halbuki kainattaki mevcudat nihayet derecede külfetsiz olarak ve suhuletle ve kolaylıkla gayet mükemmel bir surette vücuda gelmeleri cilve-i ferdiyeti bilbedahe gösteriyor. <clears throat> Ve her şey doğrudan doğruya Zat-ı Ferdi Zülcelal'in sanatı olduğunu ispat ediyor. Eğer eşya ferdi vahide verilse bir kibrit çakar gibi eserleriyle azameti anlaşılan o nihayetsiz kudretiyle hiçten icat eder ve ihatalı nihayetsiz ilmiyle her şeye manevi bir kalıp hükmünde bir miktar tayin eder ve o ayine-i ilmindeki her şeyin suretine, planına göre kolayca her bir şeyin zerreleri o kalıbı ilmi içine yerleşir, muntazaman vaziyetlerini muhafaza ederler. Eğer etraftan zerreleri toplamak lazım gelse de ilmi kanunların ve kudretin ihatalı düsturları cihetiyle o zerreler kanunu ilmi ve sevki kudretiyle bağlanmaları haysiyetiyle muti bir ordunun neferatı gibi muntazaman kanunu ilmi ve sevki kudretiyle gelip o şeyin vücudunu ihata eden kalıbı ilmi ve miktarı kaderi içine girip kolayca vücudunu teşkil ederler. Belki aynadaki aksin fotoğraf vasıtasıyla kağıt üstüne vücudu harici giymesi veyahut görünmeyen bir yazıyla yazılan bir mektuba gösterici maddeyi sürmekle görünmesi gibi ferdi vahidin ilmi ezelisinin aynasında bulunan mahiyeti eşyaya ve suveri mevcudata gayet suhuletle kudret onlara vücudu harici giydirir ve alemi manadan alemi zuhura getirir, gözlere gösterir. Eğer ferdi vahide verilmezse bir sineğin vücudunu ruh-i zeminin etrafından ve anasırından gayet hassas bir mizanla toplamak adeta yeryüzünü ve unsurları eleyip her taraftan o mahsus vücudun mahsus zerrelerini getirerek sanatlı vücudunda muntazam yerleştirmek için maddi kalıp belki azaları adedince kalıplar bulunmak ve o vücuttaki duygular ve ruh gibi ince, dakik, manevi letaifi dahi mizan-ı mahsus da manevi alemlerden celbetmek lazım gelir. İşte bu surette bir sineğin icadı kainat kadar müşkülatlı olur. 100 derece müşkül müşkül içinde, belki muhal muhal içinde olacak. Çünkü Halık-ı fertten başka hiçbir şey hiçten ve ademden icat edemediğine bütün ehli din ve ehli fen ittifak ediyorlar. Öyleyse esbab ve tabiata havale edilse her şeye ekser eşyadan toplamak suretiyle vücut verilebilir. Bir şeyden çok şeyleri icat edip çıkartmak ve çok şeyleri bir şeye tahvil etmek ancak her şeyi halk eden ve her şeyi yapan sani'a mahsus bir sikkedir.